Fatih Bey.
Bu yeni tip koronavirüs Kovid19 salgını en çok sizin sektörü, lokantacılar ve kafeleri etkiledi.
Evet. Aynen. Aynen. Evet. Aynen. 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 Çok doğrusunuz.
Belirtildiğine göre bu bir yıllık dönemde %20 iflas olduğu ifade ediliyor.
Evet. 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 Evet.
Bu bir aylık kısmi kapanma döneminde bunun %25'e çıkacağı ifade ediliyor.
Evet.
Sektörünüzün sorunları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Bu arada çözüm önerileriniz nelerdir?
Tabii. Tabii.
Hükümetten talepleriniz nelerdir? Onlardan da bahsederseniz seviniriz.
İlk başta bize vakit ayırdığınız için şahsımı temsil ettim. Burdur Lokantacılar ve Pastacılar Esnaf Odası olarak teşekkür ederim. İlginiz, alakanızdan dolayı. Geçen Günez Hanım bakar mısınız? 11 Mart'ta, geçen yıl 11 Mart'ta kapandık. 11 Mart'tan itibaren yani sektörümüzde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Hala da yaşamaktayız. Geçen ay Cumhurbaşkanımızın 29 Mart'ta açıkladığı genelgeye göre 10 günlük süreçte olsa işletmelerimizi açtık ama bizim de işletmelerimiz açıldıysa da kısmi olarak da yani kiralarımız, işte SSK'larımız, çalıştığımız işçi biliyorsunuz malum işçi çıkarma yasağı da var. Devletimizin verdiği 1000 lira destek de olsa bu ücretlerin yani bunun 3 ay daha olsa uzatılması, kira yardımlarının daha da desteklenmesini istiyoruz. Çok büyük bir tabii dünya genelinde vaka ama yani biz de beklentilerimiz hükümetten de şu: kiralarımızı ödeyemeyecek duruma geldik. Kapanan esnafımız çok. Yani biz de devletin verdiği yardımları bir nebze de olsa bizi yani hafifletecek bir durumda değiliz şu anda. Lokantacı, pastacı, kafeci üyelerimiz çok büyük sıkıntı geçiriyor. Şunu söylemek istiyorum sizin nazarınızda da. Bir berbere aşağıda yani bir berbere gidiyorsun, bir berberde herhangi bir tıraş olabiliyorsun ama herhangi bir sanki vaka lokantacı, pastacı, kafeci üyelerimizden sanki bulaşıyormuş gibi. Ben bunu anlamış değilim. Bizim her zaman yani beklentimiz, taleplerimiz inşallah yani şu süreçte doğalgazlarımız olsun, SSK'larımız olsun, çalıştırdığımız personel olsun, bir nebze de olsun hükümetimizden bizim beklentilerimiz, taleplerimiz çok değil. Sadece biz işimizi istiyoruz. Biz dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Nasıl bir kuaföre gidiyorsak, nasıl bir belediye otobüsüne biniyorsa yani onca insan biniyor da neden bu vaka yani lokantalardan var bu, kafelerden var. Yani ben buna karşıyım.
Türkiye'ye genelde, dünya genelinde yani bir tane lokantadan bulaştı çıktı ben daha hala vallahi duymadım. İnşallah sizlerin nazarında da devletimizden istediğimiz tek şey SSK'larımız olsun, işçilerimizin, çalışanlarımıza da olsa hiç olmazsa bir nebze de olsa bizlere katkı sağlamasını bekliyoruz.
Burdur'da kapanan iş yeri sayısı ne kadar sektörümüzde? Var mı envanteriniz?
400'e yakın burada lokanta, pastane, kafe, unlu mamuller olarak bize var. Şu anda bir yılda 27 tane üyemiz işletmesini kapattı. Ve hakikaten zor durumda. Yani tabiri 27 tane üyemiz Burdur genelinde.
27 tane.
Merkez köylerde dahil bunun içinde.
Evet.
Yani zor bir süreçten geçiyoruz şu anda.
Bunlar işletme olarak cinsi ne? Lokanta, kafe.
Lokanta var, kafeler var. Bir de çoğunlukla yani unlu mamuller olarak da var.
Evet.
Çoğunlukla lokanta. Lokanta, fast food tarzı diyeyim. Dönercisi olsun, hamburgercisi olsun, kapatan sektörün çok. Ya da meslek değiştirmeye başladı insanlar artık. Mesela kahveci ve kafe üyecilerimiz var artık yani bir yıldır kafeler hiç açılmadı. Kafelerimiz artık meslek değiştirmeye başladı. Yani kendince, bütçelerince yapacakları bir şeyler varsa ona yönelmeye başladılar insanlar.
Birikimlerini bitirdiler bu arada.
Tabii tabii.
Hazırdan yediler çünkü.
Ya esnafız biz günübirlik yaşıyoruz. Günübirlik yaşıyoruz. Esnafız yani birikimde zaten birikimde zaten esnafta birikim olmaz fazla var. Bir de şu var.
Evet.
Devletin şu anda bir yasa 650 yasaya göre Bağkur, SSK, maliye borçlarımız yapılandırmalar çıktı. Yapılandırmaları yani ödeyecek durumda bile değil bu esnaf şu anda.
Geçen yıl aldıkları krediler.
Şimdi şöyle bir şey, geçen yıl verdikleri 25 bin lira nakit, 25 bin lira artı para. Şu an onların bile ertelenmesi lazım. Çünkü ödeyecek durumu yok esnafın. Yani esnaf yani tabiri caizse yani evine bir lokma ekmek götürecek durumda değil. Yani demek istediğim yani zor bir süreçten geçiyoruz. Yani inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Tabii dünya genelinde vaka bu. Allah yani inşallah önümüz Ramazan. Bu ayların hatırına ne derler galiba? Hatırına Ramazan'a mübarek inşallah. Bayram arkası bu naletten diyelim ne diyelim, veletten diyelim. Covid'de inşallah biter de bizler de inşallah sağlıkça rica ederim.
Çok teşekkür ederim.